Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geleceğin en başarılı sektörlerini birlikte ele alacağız. Hangi üç sektör geleceği domine edecek, hangi sektörlerde yok olmaya başlayacak, bunları birlikte analiz etmeye çalışacağız. Ve birazdan videonun içerisinde size detaylıca anlatacağım üzere artık emlak yatırımı ve toprak yatırımının çok ciddi zarar göreceğini, potansiyellerini büyük ölçüde kaybedeceğini de birlikte analiz edeceğiz. Tabii ki buradaki hedef yıllarımıza baktığımızda her yıl bir önceki yıla göre etkisinin artacağını görsek de on ile elli yıllık bir süreçten bahsediyor olacağız. O yüzden tabii ki bu videonun akabinde hemen yatırım stratejilerinizi, yatırım politikalarınızı ve kararlarınızı değiştirin dememiz doğru olmayacak. Fakat buradaki doğru senaryo en azından bu konular hakkında fikir sahibi olmanız ve yeni yatırımlarınızı bu bağlamda gerçekleştirmenizin sağlıklı olacağını düşünüyorum. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmamanızı tavsiye ederim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirerek katıldaki canlı yayınlar, katıldaki eğitim serileri ve günlük haftalık trade şirketleriyle oldukça güzel getiriler elde edebilirsiniz. Ve aynı zamanda katıl üyeliğinizi yaptıktan sonra Trade WhatsApp grubumuza da kayıt olabilirsiniz diyorum ve videoya hızlıca başlıyorum. Öncelikle buradaki temel dayanağın gelecek yıllardaki hem Türkiye'de hem de dünyadaki nüfus artışına bağlı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Nüfusun net bir şekilde azaldığını görüyoruz. Bu nedenle adet bazında değil de kalite bazında üretim gerçekleştiren şirket ve sektörlerin öne çıkabileceğini de net bir şekilde görüyoruz. Gelecek yirmi yılda nüfus artış hızının net bir şekilde azalmaya başladığını ve insan ömrünün uzamaya başladığını görüyoruz. Bununla ilgili birçok verimiz var ve bunlar incelenebilir. Özellikle Türkiye tarafındaki verilere baktığımızda nüfus projeksiyonları yapılmış TÜİK tarafından. Fakat tabii ki bunlar projeksiyonlar ve benim tahminim bunlardan daha az nüfus senaryolarının ortaya çıkacağıdır. Bunun birçok farklı nedeni var. Yine araştırmalarla bakabiliriz. Ama bugüne dahi baktığımızda iki bin yirmi beş yılında seksen beş nokta altı milyon olan nüfusun iki bin elli yılına gittiğimizde, yani tepe seviyesinde doksan üç buçuk milyon olduğunu görüyoruz. iki bin ellide tepe seviyesi olan doksan üç buçuk milyondan iki bin yetmiş beşe gittiğimizde seksen dokuz milyona net reel azalımın söz konusu olduğunu görüyoruz. Yani bugün itibariyle artık yani içinde bulunduğumuz yıl itibariyle Türkiye'de de dünyada da nüfus artış hızı yavaşlamış durumda. Yani önceki yıllara göre artış hızı, bakın sayısı demiyorum, artış hızı azalıyor. iki bin otuz ve iki bin elli bandından sonra doğrudan nüfusun sayısının da azaldığını göreceğiz. Burada birçok farklı veri var. TÜİK tarafının doğrudan kendi sitesine baktığımızda iki bin yedide yetmiş nokta altı milyon olan nüfusun iki bin yirmide seksen üç milyona geldiğini, fakat iki bin yirmiden iki bin yirmi dörde gittiğimizde bu seksen dört milyonluk nüfusun hemen hemen seksen beş nokta yedi milyona çıkabildiğini görüyoruz. Zaten grafikten görsel olarak da anlayacağınız üzere Yavaşlama çok net bir şekilde gözüküyor. Muhtemelen benim öngörü ve analizlerime, okumalarıma göre iki bin otuzdan sonra artık Türkiye'de de dünyada da nüfusun artmayacağı bir döneme gideceğiz. Yine Türkiye nüfusunun farklı yıllara göre artış yüzdelerine doğrudan bakmak isterseniz bin dokuz yüz altmışlarda yüzde iki nokta dört büyümeler varken ritmik bir şekilde azalıyor. bin dokuz yüz seksenlere geldiğimizde iki nokta dörtlerden bir nokta sekizleri görüyoruz. Yine devam edip iki binli yıllara geldiğimizde bir nokta ikiler söz konusu. iki bin yirmide ise sıfır nokta elli beş olduğunu da net bir şekilde görebiliyoruz. Bu bağlamda Türkiye'de ve dünyada nüfusun azalma doğrusuna gittiğini ifade edebiliriz. Peki burada hangi sektörler bizim için öne çıkıyor? Yani biz bu koşullarda nereye doğru yatırımlarımızı kaydırmalıyız? Öne çıkan, rekorlar kıracağını düşündüğüm üç sektöre baktığımızda ilk sırada sağlık tarafı geliyor. Borsa karşılığı olarak baktığımızda sağlık sektörüne Medical Park, Deva, pahalı olduğu için listeye almıyorum ama ucuzlarsa Gen İlaç ve Lokman Hekim'in buradaki öncü şirketler olduğunu ifade etmeliyiz. Yazılım, teknoloji, inovasyon buradaki ikinci favori şirketim. Bunun içinde Logo Yazılım, Ford Otomotiv, Aselsan, Astor, Enerjisa gibi öncü şirketlerin olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Teknoloji, inovasyon, yazılım önümüzdeki elli yılı domine edebilecek en önemli sektörlerden bir tanesi. Özellikle yaşlı nüfusunun artması, yani genel nüfusun durağanlaşması ve yaşlı nüfusun artıp genç nüfusun azalması da neyi ortaya çıkartıyor? İş gücü açığını ortaya çıkartıyor. Bu da otomasyonla, teknolojiyle kapanacağı için bu tarafta ciddi bir potansiyeli olduğunu ifade etmeliyim. Son sektörümüze baktığımızda enerji sektörünü görüyoruz. Burada bireysel enerji sektörüne odaklanmayın hocam. Nüfus azalıyorsa ya da durağanlaşıyorsa enerji ihtiyacı da azalacaktır. Belki fosil yakıtlar bile yetecektir diyebilirsiniz. Fakat bireysel değil, teknoloji ve özellikle yapay zekanın muazzam ötesi bir enerji harcaması söz konusu. Bu yüzden özellikle yenilenebilir enerji tarafında enerji üreten şirketlerden Galata Wind, büyük yatırımlarıyla bu sektöre giren Tüpraş, Enerjisa buradaki öncü şirketlerimiz olacaktır. Yine Astor'u bunun içerisine katabiliriz diyebiliyoruz. Peki gidişatı negatif tarafa doğru olacak ve kaybolmaya yüz tutacak sektörlerde neler görüyoruz dersek ilk sırada kesinlikle G Y O şirketleri, inşaat şirketleri çıkıyor. Artmayan bir nüfus emlak ve toprak yatırımına çok net bir darbe vuruyor. Şimdi hatırlarsanız özellikle belki fotoğraflarda da karşınıza çıkmıştır. Sosyal medyada da görmüşsünüzdür. bin sekiz yüz altmışlarda, bin dokuz yüz altmışlarda ya da iki binlerin başında Ataşehir, iki bin yirmi beşte Ataşehir. Yine işte Kağıthane'nin bin dokuz yüz altmış görüntüsü, iki bin yirmi beş görüntüsü. Burada nüfus artışında işte şurada gördüğümüz gibi muazzam reel ve lineer bir büyüme olduğu için topraklar ciddi şekilde değerleniyor ve para ediyordu. Çünkü nüfus artışı gerçekleşiyor ve çevre mahallelere, çevre il ve ilçelere doğru imar planları genişliyordu. Fakat artık nüfustaki bu artış hızının en azından durağanlaşması ve yeterli konut sayısına ulaşılmış olmasıyla birlikte konut ihtiyacı Nüfusa paralel şekilde ciddi anlamda azalıyor. Hele hele yeni dönemdeki evlilik oranlarına baktığımızda muazzam azaldığını görüyoruz. Evlilik oranlarının azalması zaten net bir şekilde konut talebini, barınma talebini düşürmüş oluyor. Bu yüzden emlak ve toprak yatırımlarının çok sert darbe göreceğini söyleyebiliriz. İkinci sırada genel tüketim ürünlerini görüyoruz. Tekstil, elektronik, kozmetik gibi sektörlerin doğrudan darbe yiyeceğini de ifade edebiliriz. Özellikle e-ticaretin artışıyla birlikte perakendeci olanlar da ciddi zorlanmalar söz konusu olacak. Üreticiler bu noktada yine kendini toparlayabilecek ama sadece perakende tarafında iş yapanların ciddi zorlanacağını görebiliyoruz. Son olaraksa ben yine darbe yiyecek olarak son sektöre otomotiv sektörünü koyuyorum. Ama burada dikkat edelim. Yukarıda Ford Otomotiv'i iyi bir kategoriye koymuştuk. Çünkü Ford Otomotiv'in içerisinde otonom sürüşler, elektrikli araçlar, drone yatırımları olduğunu biliyoruz. Burada otomotiv tarafında özellikle kendini yenilemeyen klasik otomobil üreticilerinin teknoloji ve nüfus artışının yavaşlamasına net bir şekilde ezileceğini düşünüyorum. Buradaki stratejileri ve düşünceleri yarın hayata geçirmeniz tabii ki de mümkün değil ama en azından yeni yatırımlarınızı bu ölçüde yapmanın faydalı olacağını bilmenizi istedim. Sizler için faydalı olduysa abone olarak, sizler için faydalı olduysa abone olarak, beğeni bırakarak, yorum bırakarak destek olabilirsiniz. Aynı zamanda katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirerek katıl tarafındaki diğer içeriklere de ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.